Evet. Erdemsiz ilk şiir gecemizi tamamladık böylece.
Vallahi duymasın. Yoksa kesin gelirdi.
Şu düğün sayesinde bir araya geldik. Ne kadar güzel oldu. Nasıl da özlemişiz.
Gençliğimiz ağaç diplerinde, şiir gecelerinde geçti. Ne günlerdi be.
O soğuk Maraş gecelerinde ne şiirler okurduk. Ahır dağı titrerdi o şiirlerden.
Sadece ahır dağı mı? Ee, yok mu yürekleri titretecek bir baba yiğit?
Güz suları bizim şehrin önünden akar. Kış savunması. Bizim şehir üst öbür şehirlere. Dakika. Şimdi bir doğu kamerası. Ölümü çeken. Kutsal kalbi olanlar gerekli. Bir kalbi daha olanlar gerekli.
Bilincindeyim doğan ayın, eriyen karın, akan suyun ve usul usul tükenen zamanın.